Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jim'in bilgisayarı diye bir şey oynayacağız. Ve bilmiyorum bu oyunu. İlk defa oynayacağım için oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar videolarımı like atmayı unutmayın. Bu seriye en az beş like gelirse devam edelim. Bunun ikisi var mı bilmiyorum ki. Vardır ya. Ben bilmiyorum ne yapacağımı ki oyunda. Video devam ediyor. Zil çaldı. Birinci gün. Aa, ben noob değil miyim? Noob'larla dalga geçmeyin. Zil çalmıştı. Aa, bu evimiz. Evimize bakalım. Bu ne? Kutu. Aç. Basıyor. Ne yapacağım ben bunu? Eve mi koyacağım? Nereye koyacağım? Buraya koy. Buraya koy. Televizyon açamıyorum. Televizyonda mı izleyemiyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Bu dolap ne? Ne alaka? Bu ne? Ha? Chat diye bir şey de mesaj oluyor. Oyun chat'e daha gire- girememişiz. Hmm. Haber. Ne shop ne? Bunları alabiliyoruz mu? Paramız var mı ki? Robux'um da bitti zaten. Arkadaşlar dün bir seksen falan Robux'um vardı. İnsanlara da attım. Ne? Ama ben bir şaşmadım ki. Aa. Havası. Wow. Bunlar herkes böyle. Uy. Nereye gitti o? Aa, her renk başka. Neyse, bu ne? Travel. Ne? Yorgunum. Hadi bina yapalım. Aa, çöktüm. Aa, yok. Ya binalar niye yıkılıyor? Bunu ben yapmadım. Der misin? Yorgunmuş. Ben ne yapacağım yorgunum? Ne yapacağım ben? İnsan yorulunca yatar diye düşünüyorum. Harbi yattık.
Saat kaç? Ya insan niye gece kalksın? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya oyun beni korkutma ya. Zaten ikide bir rüyama. Arkadaşlar oynayacağım. Televizyonda izleyemiyorum akşam akşam. Ne olacak ki izlesek? Ya bir alçak. Tekrar güvende hissediyorum. Ne için? Geri yatalım ya. İkinci gün. Günler hızlı geçiyor. Fark ettim. Kaç gün var ki bu oyunda? Aha! Mesaj geldi. Arkadaşlar ee, biz kaçsak mı? Şifre değiştiremiyorum. Ha! Mesaj da mı yazamıyoruz? Ben de korkuttum ya. O içecek, hamburger, o her şeyi alıyorum. Buna haberler ne gelmiş? Bizim evimize biraz benzemiyor mu? Yok, tam değil. İki, bizim ev tek katlı zaten. Ben bu evden hiç. Normal bir ev işte. Küçük de bir ev zaten. Ya bizim karakter. Bunlar ne? Bunlar gidiyor mu? Gidiyor muymuş? Aha. Heh. Bas bas. Ne işe yarıyor?
Can I have mm, cheeseburgers?
<laughs>
Mm, cheeseburgers. Mm, cheeseburgers.
Tamam yeter. Cheeseburger. <laughs> Cheeseburger. Ya kardeşim sen de hemen yorum.
Mm, cheeseburgers.
Bir şey yemedim. Ya cheeseburger. Kardeşim bak zaten korkuyorum. Kardeşim dalga mı geçiyor? Bir eğlence de yok. Her şeyden korkuyorum. Bilgisayardan en çok. Sesini kapatsak mı? Bismillah, yat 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 yat. Abi zaten ben korku oyunu ben bilmiyorum. Ben televizyondan korkmuyorum ama. Ben hepsi tabii konu... Oha beş tane itemim niye oldu lan? Gün geçti. Aa, chat'e bakalım. Mesaj var mı? Ah yeah, güzel. Arkadaşlarım niye yok benim? Oy oy sağlık. Bu ne, bu telsiz gibi olan ne? Bu telsiz. Bir daha girsene bilgisayar.
Biraz saçma bir sesi var ama Windows değil mi bu? Polis gene kavga etmiş Windows. Hadi bakalım. Oo. Bu ne? Ne bir gidelim. Bu ne yapıyor? İleri git, gidiyorum. Gidiyorum. Bak tuzaksa hep ileri gösteriyor. Kardeş. Kardeşim ileri gidemiyorum. Bu arada bir şey falan. Hayır. O gel lan hadi. Ya ben de demir kalsın. Oh my gosh. Taş. Yani. Kardeşim ne arayadın sen de? Üf, yorgun olma. Olma yani, gece kalkma ya, yat. Altına mı işiyorsun? İşe. Bilgisayar ne yapıyorsun? Gel. Gece gece. Bilgisayara niye gece bakamıyoruz? Gözlerimiz şey olur diye değil mi? Arkadaşlar biz bu oyundan çıksak. Ne dersiniz? Hem güzel güzel. Lan televizyon bozuldu. Bilmiyorum. Çok güzel. Şimdi bilgisayar niye gece açıldı? Ee? Aha bildirim geldi. Hazırlan. Neredesin? Lan bana hazırlan diye bir mesaj geldi. Ne alaka? Bilgisayar açılıyor.
Ama hazırlan.
Arkadaşlar her şeyi aldık.
Tamam hazırlan.
Arkadaşlar biz herhalde gebereceğiz böyle ya. Hazırlan diye ne alaka mesaj geldi?
Bana da öyle bir mesaj.
Ya Elif ben seninle ilgilenmiyorum şu an. Videodayım, bırak beni. Sağlığımız full. Sağlık zaten ilk yardım seti. Bu ne? Bu ne?
Şimdi su lazım bana, bu lazım, bu lazım.
Açılmıyor.
Aa, ben şimdi hazır.
Arkadaşlar niye televizyon açılsın niye? Kendi kendine. Gel hadi. Gel şimdi seninle beraber.
Ha? Bir şey geçiyor, helikopter. Ne oluyor? Aa, helikopter beni al beni. <laughs> Helikopter televizyonu ile bilgisayarı versin. Abi niye gidiyor? Savaş mı var? Dünyamızda hiçbir şey yok ki zaten.
Bakalım dün ne olmuş?
Televizyonla bilgisayarla ben varım. Ah.
Dünkü haberler açılmış.
Aha. Aa.
Lan P T T değil mi?
Arkadaşlar şu anlık. Ya yat işte. Bu karakter herhalde uyumayı saymıyor.
Benim karakter.
Kaçıncı gün?
Koş koş. Kuş.
Hayda. Evin içinde biri var. Hadi.
Ben oyundan çıktım.
Ses geliyor. Ya abi bak zaten bak. Rüyama çıkacak yani bu. Şu an çok korkmaya başladım. İlkiliyorum. Bak Mindom siz açın. Siz bana yardım edin.
Vay be.
Ne yapalım televizyon? Gidelim dur.
Kız gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Bak bak. Kardeşim sen kimsin? Gel konuşalım. Gel hadi. Gel. Her şey zaten bir şey yok. Bu ne? E kimse yok, dalga mı geçiyor? Arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Bak aç kapıyı aç. Ya uyuyalım. Yeter kapalı. Açalım al açayım. No hadi. Yatarsın aslan. Ne yapacağız biz? Biz ne yapalım şimdi ben ona?
O ne? Abi sevmiyorum bak, korkuyorum. Açalım bilgisayar. Aç bakalım. Ne bekliyorum? Bana bunu yazamıyor mu ya? Git başımdan diye ben de geliyorum. Hazırlan, ben de yazayım. Lan çivi. Bu ne? Oyun bug'a girdi. O ne oldu? O askerler savaş açtı. Oğlum biz ölmeyek burada, askerler savaş açmış. Biz gebermeyelim. Bu ne? Kötü bir şey mi gene? Ha. Ha, biz buraları örtüyoruz mu yoksa? Kapıyı. Ya insan kapıyı kapatır ya. Kapıdan geldi adam, camdan değil. Bu ne, bu ne?
Üf. Boyunun uzamasını.
Ah ne güzel hava. Hadi gidelim. Bir daha biri gelirse. Bu elimizde siyah bir şey var. Süper güç mü ne oluyor? Noob'lar süper güçlü olurmuş. Bak bak şimdi bir şey diyeceğim ha. Neymiş? Aa, gene mesaj geldi. Kimden? Sus. Evime biri geliyor. Ha ya, gelemez ki. Çünkü tahtaları da kapattım.
Yok. Bunu
Ha, ben bu yapay zekalarımı koruyacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum ki ben. Bu ne? Saldırıya geliyorlar. Lan televizyon. Televizyon, kendimi öldürmek istiyorum. Televizyon saldırıya geliyorlar diyor bana. Bir şey yapamıyor muyum? Ya o siyah şey süper güç. Aha ne oluyor lan? <gasps> Siyah. Gelin lan. Bak şimdi ne yapacağız? Ben sana mı sıkacağım? Oğlum televizyon ne? Oğlum bizim Nob'un el titriyor ya. Lan yeter yeter. Ne oldu? Silah abi dur. <gasps> Kendine sıkıyor. Adam kendine sıktı. Adam haklı ama. Biraz korktum. Siren kafayı sevmiyorum zaten. Oo, oyun bitti mi?
Thank, teşekkür ederim oynadığın için. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Elim ayağım titriyor şu an, zaten korku oyunlarından nefret ederim. Ama sizin için oynadım. Ve bizim karakter kendini öldürdü. Sevmedim ben bunu. Acaba başka kimler oynamış? Ben gene de izlemeyeceğim. Siren Kafa niye var ya? Siren Kafa'nın ses ne alaka? Arkadaşlar böyle söyleyeyim. Devamını gelmesini istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz, şu oyunu oynayın. Oynarım. Çok korkulu olsun geldi oynayacağım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Ve bay bay.